Kurulumuza gelen kutlama mesajları var. Onları size iletmek istiyorum. Buyurun Yasemin.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul Milletvekili CHP Genel Başkan Yardımcısı Yakup Akkaya, İstanbul Milletvekili HDP Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, İstanbul Milletvekili Osman Boyraz, İstanbul Milletvekili Oğuz Kağan Salıcı, İstanbul Milletvekili Buluhan Tamaylıgil, İstanbul Milletvekili Ali Özcan, MHP İstanbul Milletvekili İzzet Ulvi Yönter, İstanbul Milletvekili Aziz Babuşçu, İstanbul Milletvekili Sibel Özdemir. Belediye Başkanları İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Kadir Topbaş, Pendik Belediye Başkanı Kenan Şahin, Fatih Belediye Başkanı Mustafa Demir.
Teşekkür ediyorum.
Vergi Dairesi Başkanları: İstanbul Vergi Dairesi Başkanı Bekir Bayraktar, Manisa Vergi Dairesi Başkanı Yılmaz Çakan, Beykoz Vergi Dairesi Müdürü Ali Mendilli. Defterdarlar: İstanbul Defterdarı Fahrettin Özdemirci, Elazığ Defterdarı Erdoğan Yıldıraner, Çanakkale Defterdarı Mustafa Işık, İstanbul SGK İl Müdürü Murat Özdamar.
Teşekkür ediyorum. Gündemin 6. maddesini, 5. maddesini tamamladık. 6. maddesine geçiyorum. Yönetim Kurulu Çalışma Raporu, Kesin Hesaplar ve Denetleme Kurulu raporlarının okunması, görüşülmesi ve ayrı ayrı ibra edilmesi. Bu konuda gelen bir önerge var. Yazılı olarak dağıtılmış olduğundan dolayı gündemin 6. maddesinde bulunan Yönetim Kurulu Çalışma Raporu ve Kesin Hesap raporlarının okunması ile ilgili bölüm okunmadan görüşmelere geçilmesini öneriyoruz diyorlar. Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Denetim Kurulu raporunu okumak üzere bir görevliyi, bir arkadaşımızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun. Bu arada değerli arkadaşlarım, genel kurula zamanında başlayamadık. Dün de konuşmamda ifade etmiştim. Anadolu'ya gidecek arkadaşlarımız var. Saatinde bitirmek istiyorum. Bu bölümde hiç kimsenin söz hakkını kesme diye de bir niyetim yok. Ama planlama yapıp bizim karşılıklı olarak bir süremizi belirleyebilmemiz açısından konuşma yapmak isteyen arkadaşlar küçük not kağıtlarına yazıp bana gönderirlerse ben de sayıyı görürüm, birbirimize yardımcı oluruz diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Sayın Divan, Saygıdeğer Hazirun, Mali Müşavirler Muhasebe Birliği Derneği Genel Merkezi 5-12-2015 tarihli 18. Olağan Genel Kurulu Başkanlığı'na 2013-2015 dönemi Denetleme Kurulu raporu.
Genel Kurulun saygıdeğer delegeleri, Mali Müşavir Muhasebeler Birliği Derneği Genel Merkezi'nin 2013-2015 dönemi 17. olan Genel Kurulu adına Yönetim Kurulu'nun hesap ve işlemlerini denetlemek üzere seçilmiş bulunmaktayız. Yüksek takdirinizle bize layık gördüğünüz bu ulvi görevi 5253 sayılı Dernekler Kanunu ve Dernek Tüzüğü'nün belirtilen usul ve esasları çerçevesinde yaptığımız denetlemelerde elde etmiş sonuçlar aşağıda açıklanacaktır. Defter ve hesap kayıtlarının mevzuatı ve dernek tüzüğüne uygun olarak tutulduğu, yapılan harcamaların tasarruf ilkelerine ve derneğin amaçlarına uygun olduğu, harcama belgelerinin vergi usul kanununda belirtilen belgeler olduğu, dernek gelirlerinin ve parasının ekonomik olarak korunma ve muhafazasına azami dikkat ve özen gösterildiği, tahsilat ödemelerinin bankalarıyla yapıldığı, derneğin tüzüğünde gösterilen amaç ve amacın gerçekleşmesi için sürdürüleceği belirtilen çalışma konuları doğrultusunda faaliyet gösterdiği yapılan denetimlerde açık olarak görülmüştür. Kurulumuzca yapmış olduğumuz denetimde yapılan faaliyetlerin mevzuata ve dernek tüzüğüne uygun olduğu 7-12-2013, 30-11-2015 tarihlerini kapsayan gelir gider hesaplarının gerçek durumu gösterdiğini ve defter kayıtlarının bu kayıtları teşkil eden belgelere uygun olduğu sonucuna varıldığından Yönetim Kurulu'nun ibrasının onaylanmasını Genel Kurulumuzun tasviplerine arz ederiz. Saygılarımızla. Erkan Eray'a Bakan, Yakup Şen, Ahmet Kulaksız.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, yemek arası verene kadar gündeme devam edip biraz mesafe almak istiyoruz divan olarak. Tamam, sorun değil, sorun değil. Yazılı verirseniz bu şekilde sevinirim. Aslında ilk sözü Sayın Kurucu Başkanımız Turgut Arı'ya vermek istiyorum. Sayın Arı, konuşmak ister misiniz bu bölümde? İlk sözü size vermek istiyorum faaliyetler bölümünde. Uygun görüyorsanız. Evet, buyurun.